Vay vay vay, bizim yavrulara bak. Gençler, ne yapıyorsunuz? Maviş, çok özledim seni ya. Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de iyiyim. Şimdi bugün e, S iki bini aldığımız yere götüreceğiz. Yok, iade etmiyoruz tabii ki de. E, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, Instagram'dan paylaşmıştım. Bunun e, hard top'ı vardı. Onu çıkarttım ben. Tabii ki içinde soft top var. Lakin soft top'ı çıkartınca fark ettim ki buralarda küçük küçük delikler var. Başka e, S iki bin sahipleriyle görüştüm. Okan'la falan. Biliyorsunuzdur, onun da YouTube kanalı var, Instagram var. Okan Çekiç. O dedi e, hard top takınca dedi bu soft top delinebilir, zarar görebilir dedi. Şuralardan çok az içerisi görünüyor gibi. Bak sen diyeceksin şimdi kedi bir yerini yara sanmış, kaça kaça usanmış diyeceksin. Ama içeriden bakınca ciddi bir kapı tekrar kilitlenmiş. Delik var arkadaşlar. Yağmurda sıkıntı bu. Normalde sıkıntı edeceğimiz bir şey değil tabii ki de. Ben arabayı alırken dedim soft top'a bakmadık ama dedim durumu iyi mi dedim. Bir sıkıntı var mı dedim. Sıkıntı yok soft top'ta dediler. Durumu gayet iyi dediler. İyi dedim ben de. Sonra bakın şuradan ee, bu yara şu an küçük gibi duruyor da böyle ciddi bir yara var böyle. Daha önceden de gördüğünüz gibi bant yapmışlar. Yani aslında bu yara şimdiden değil de biraz eskiden varmış. Buralara da zarar gelmesin diye sanırım öncesinden bant çekmişler. Çünkü mesela burada delik yok. Burada da delik olmayabilir öncesinde. Hani şu demirler zarar vermesin diye yapmış olabilirler. Şurada da gördüğünüz gibi delik var. Bunlar yağmurda sıkıntı işte. Ben şimdi bu bantı da çıkartayım. Evet, şimdi arkadaşlar S iki bini yaklaşık on beş gündür çalıştırmadık. Belki on beş günden biraz daha fazla olabilir. Çalışacak mı? Şimdi ne olabilir? Dükkan tamam biz bunu yapalım diyebilir. Veya hop maşallah çalıştı. Biz bunu yapabil, yaparız diyebilir. Veya dışarısı eksi bir dereceye donuyoruz. Veya şu kadar tutar, şu kadarını biz veririz diyebilir. Veya hiçbir şey demeyebilir. Bakacağız bakalım. Dükkan getir bir bakalım dedi. Ben dedim siz hiçbir sıkıntı yok dediniz ama delikler var dedim. Şimdi bakacağız ona. Eğer onlar yaparlarsa bunu ben trenle gerisi geri ee, bizim Supra ile G T R'ın olduğu yere geleceğim. Onlardan bir tanesini alacağım. Geleceğim.
Ee, onları da yaklaşık bir buçuk aydır herhalde çalıştırmadık. Bilmiyorum ne kadar oldu. Onları da biraz çalıştıralım. Yanımda e, quick e, şey var. Starter var. Starter bu şey, akü zayıf olduğu zaman çabucak yardım etsin diye. Şöyle bir şey. Evet, yüzde elli sekizdeymiş. Şuradan açıp şarj yapalım. Aynı zamanda hızlı şarj aleti olarak vesaire de kullanabiliyorsunuz bunu telefonunuzu şarj yapmak için. yirmi üç bin sekiz yüz miliamper. iki bin beş yüz amperdir. Arabanın deviri yavaş yavaş aşağı düşmeye başladı. Araba ısınınca yola çıkacağız. Haritadan şimdi tekrar baktım. bir saat kırk dört dakikaymış. Evet. O kadar da yakın değilmiş. Hadi bakalım. Bol bol G T seksen altı dolmuş içerisi. Çünkü S iki binler bitiyor arkadaşlar. Yani insanlar alıyor. Eskiden geldiğimize göre daha az S iki bin var. Ee, bol bol Type R ve G T seksen altı görüyorum. Özellikle G T seksen altı bol. Sınır yok onların. Evet. Birkaç tanesinin üzeri kapalı. Kadın burada masking yapıyor. Şöyle bırakalım. Gördüğünüz gibi hep G T seksen altı dolu, bir tane siyah S iki bine servis yapılıyor burada. Evet arkadaşlar, getirdim arabayı. Baktılar. Bunu değiştiremeyiz dediler. Çünkü iki bin beş yüz dolarmış, e, orijinalini değiştirmek masrafıyla beraber. Bunu içeriden, e, tamir ederiz dediler. Bu aynı kumaş parçasıyla, e, iç kısmından koyacaklar. Biz bunu güzelce tamir edeceğiz dediler şuraları.
ここは貼れない。
Hayır, desu ka?
はれない。こ、この穴の部分だけ。
Kore dake. Kore to sore dake. Hayır. Bununla ve şunu yapacaklarmış. Bu tarafları yapamayız dediler şimdi. Ee, bu delik yerleri bununla beraber halledecekler. Ee, ücretsiz yapacaklar bunu. Şimdi bunu içeriden yapacağız. Burada hafiften glue görünebilir dediler ama yağmur geçirmeyecek dediler. Yani şey, e, hafiften yapıştırıcı, beyaz yapıştırıcı içeriden çıkabilir, haberin olsun dediler. Dedim problem değil, yağmur geçirmesin de. Şu siyah olan araba müşteri arabasıymış. Ona çekme dedi. Ee, şey yasak yani. Plakası yasak. Şöyle ayağından bakılınca yandan bakabiliriz. Çok güzel görünüyor. Siyah, siyah da ayrı güzel görünüyor. Jantlar Advan Racing. Bizim jantlarla aynı marka ama beş kollu jant. Bu benim cover'la aynı. Bu da aynı. Biraz daha küçük tabi. Evet, burada gri S iki bin var. Gelmişken hemen yine burayı bir dolanalım sizlerle beraber. doksan dokuz model, seksen bir bin kilometrede yirmi sekiz bin dolar arkadaşlar. Araba.
Bu da şöyle yandan bakınca bir an Type R'mış gibi geldi yani, öyle bir şişirmişler etmişler bunda. G T seksen altı. Ee, bu da yirmi sekiz bin dolar yine G T seksen altı. elli altı bin kilometrede iki bin on altı model. Aa bak, bizim bakıp da almadığımız mı bu acaba? Evet, o. Bunu temizliyorlardı, hatırladınız mı? Benim beyazı aldığım zaman, şey aman sarıyı aldığım zaman bunu temizliyorlardı. otuz iki bin dolar. yüz yedi bin kilometrede. Kilometresi benimkinden bin fazla ve A P bir doksan dokuz model. Arkadaşlar bunda ben benim en çok sevdiğim S iki bin beyaz ve içi kırmızı koltuklu S iki bin. Aslında bunu daha çok seviyorum ben. Bunu tercih ederim yani normalde. Aynı kondisyonda olsaydı, sarıyla eşit kondisyonda olsaydı. Ama bu benimkinden yedi yıl daha eski ve sadece beş bin dolar daha ucuz. Ve çürükleri var. En, en önemlisi de o, çürükleri var. Çürükleri olmasa bir nebze gene. Bu jant neymiş ya öyle. Buradaki G T seksen altıda on yedi bin dolar. seksen iki bin de mi? Dur. Buradan o kadar da görünmüyor. Az yanaşalım. Evet, seksen iki bin iki yüz kilometredeymiş. on yedi bin dolar. Kazası yokmuş. Karbon kaputlu diyeceğim de değil. <laughs> Şeymiş. Kaplama bu. Karbon değil. Burada da siyah var. Diğer siyah. Evet. Şimdi bizim sarının işlemlerine başlayacaklar. Hadi bakalım. Dakikamı verdim buraya gelirken, ona göre hazırlık yapmışlar. Hemen başlayacaklar. Yani bir Japon yerinde ben olsam, bu dükkanın sahibi olsam ön tarafı komple bir beton atarım. Güzel bir zemin olur. Buranın sahibi yabancı mı acaba? <laughs> Niye böyle yapmıyor? Hadi bakalım. Şimdi bana müsaade arkadaşlar. Yani elimde telefon sürekli durmayan anlamı yok. Burada biraz e, konuşurum, muhabbet ederim. Biraz da şu siyaha bakayım. Sarı sesin çok güzel geliyor. Sarı sarı kimin yarı. Evet, ısıtıcıyla güzelce ısıtıyor oraları. Burayı halletmiş. Gene profesyonelce yapılması banta benzemiyor arkadaşlar. Gayet güzel olmuş burası. Bir hafta açıp kapama, güzelce yapışsın dedi. Sonra bakarsın dedi. Evet arkadaşlar, gayet güzel şekilde yaptı burayı. Abimiz karşı tarafı da yaptı. Öyle bantla yapmaya benzemiyor. Güzelce tamir etti işte. Ücretsiz gene. Şimdi evimize gidebiliriz. Giderken Supra'yı mı alsak ya? Onun direksiyonu gelmişti, onu değiştiririz. Belki Supra'yı alırız, belki G T R'e bakalım.
Evet arkadaşlar. Kendime bakmasam maskeyi unutacağım. Evet. Çok şükür arabamızı tamir ettirdik, ettiler. Ee, bu sıkıntılar aslında hardtop üzerinde uzun süre durunca oluyormuş. Ee, yani edindiğim bilgi de o yöndeydi zaten. Dolayısıyla çok da fazla derin olmamakla birlikte gene de yara yaradır. Yani yağmurda, karda bana mısın demez, içeri girer sonuçta. Ben de mesaj atınca gel bir bakalım dediler. Baktılar, yaptılar, hallettiler. Güzelce de tamir olmuş oldu. Şimdi gideceğiz bir e, R otuz
We found a faster route that saves four minutes. If you prefer to stay on the current route, tap no thanks.
four minutes. dört dakika için beni dolandırma. Ne diyecektim ben? Bir şey diyordum Google. Hep kafamı karıştırıyorsun. Gidince şimdi Supra ile G T R'ı bir çalıştıralım. Onlar bir buçuk aydır falan çalışmadı. Gönlüm G T R...
In six hundred meters, slight right.
Bir susmadın ya. Gönlüm G T R'ı al eve git diyor. G T R'ı özledim. Ama aklım diyor ki ya şimdi G T R'ı bırak, Supra'yı al. Onun direksiyonu geldi. Onu artık değiştir diyor. Direksiyon ne zaman geldi arkadaşlar biliyor musunuz? Vakit bulamadım değiştirecek. Direksiyonu tam olarak yirmi yedi Kasım'da geldi. Aralık bitti. <laughs> Biz hala direksiyon değiştireceğiz. Kaçmış buranın hız sınırı? kırk, otuz dört, otuz beş. Ha. Kırmızı da yanmaz ki böyle zamanda. Yeşil yan. Her hep yeşil yanın şimdi. Hadi. Japonya'nın en açık ara, en iyi olan şeyi bu convenience store dedikleri küçük marketler. Her şeyin olduğu dükkanlar. Lavabo vesaire de ücretsiz. Baktım sıkışmışım dedim, acilen bir seven eleven bulmam lazım. Yani şurada düşündüm. Burada varmış zaten. Şimdi ee, işimizi hallettik. Bir şeyler aldık. Yiyecek. Yolda giderken yiyelim. Hem S iki binin son son keyfini çıkartalım. Son son derken <laughs> bir şey olduğu yok da. İşte şimdi Supra'yı alacağız oradan. Hor. Arabaların aylık abonmanı yeniliyorum. Burada park yerinde altı yüz dolar short. Vay vay vay, bizim yavrulara bak. Gençler ne yapıyorsunuz? Maviş, çok özledim seni ya. S iki binin önüne gelince gözleri sarardı Maviş. <laughs> Evet gençler, hanginizi önce çalıştıralım? İkisini de çalıştıralım. Bunu biraz dolandıralım burada. Ben normalde G T R'e götürmek istiyorum ama hangisinin aküsü zayıftı ya? Supra'nınki mi zayıftı acaba? Birisi az marş basıyordu sanki ama. Tamam, şuna bir bakalım. Bakalım marşımızı basabileceğiz mi? Basamazsak <coughs> yedeği kullanacağız. Bismillah.
Özlemişim iç kokusunu G T R'ın. Ot lan debriyajı ne kadar sertmiş senin. Evet, gördünüz. Marş basmıyor. Hemen ne yapıyoruz? Burada bu kapak var arkadaşlar, biliyorsunuz bunu kaldırınca normalde akü arka tarafta ya, aküye gitmeye gerek yok. Artı ve eksi uçları burada var. Şimdi şu çantamızdan hemen onları bağlayalım. Bir dakika, ben bir kamerayı bırakayım. Sadece yeşil mi yanması lazım acaba? Heh, yeşil yandı. Basalım bakalım marş alacak mı? Bismillah. Şarjım da az kalmış ya. Roadster'ı e, satarken aslında ondaki şeyi almıştım. E, aktarma kablosunu almıştım. Olsaydı <laughs> S iki binden aktarırdım. Ya bu şarj e, cihazını getireceğim, onu getirseydim. Aha, bu da çalışmıyor. <laughs> S iki binden geri gidiyorsun. Ya bu kadar uzun süre arabaları çalıştıramazsan ne yapalım? Ee, bunları şey yapacağız, halledeceğiz. Aktarma kablosunu getireydim daha iyidir lan, bunlarla ne uğraşıyorsun? Yok şarj yapacakmış, yok bilmem neymiş. Kapının ağzında duruyordu halbuki kablo. <laughs> Gerzek. <laughs> Bunu da bilmiyorum. Akü arka tarafta. Bunu bir denerim de. Şimdi Supra'yı tekrar bununla deneyeyim bakalım olacak mı? Daha önceden Albon'un S iki bin yolda kalmıştı. Bununla çalıştırmıştık. Ee, bu aküler bayağı zayıf olabilir ama şu an. O yüzden çalışmıyor olabilir. Bakalım. Yok. Hiç alakası yok. Hiç çalışmaya niyeti bile yok. Neyse. Bir dahakine aktarma kablosuna geliriz. Bugün almıyorum. Bugün bir daha gelemem buraya. Bir yere gelir hallederiz. Olmadı. Allah Allah. Ee, biz siz çalışmayacaksanız sizi niye aldık ben anlamadım ki. Bak. Yeşil yanıyor. Sonra gerisi geri atıyor. Neden acaba? Bu anlamını bilmiyorum. Keşke kullanma kılavuzuna baksaydım zamanında. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben e, S iki binle yola devam. Bunlar yatsın biraz daha. Madem akünüz bitti. Çok telaş edecek bir şey yok. Gençler, sizi kimse bir yere götüremez. Durun burada, hadi bakalım. Daha güvenli oldu. Arabalar şu an daha güvenli arkadaşlar. Kimse bir yere götüremiyor arabalar. <laughs> Neyse. <laughs> Bunu da artık telefon şarj aleti olarak kullanmaya devam edeceğiz. Neyse gençler, hadi bakalım, güzel güzel uyuyun burada. Ben yoruldum artık, gideyim. Akşam oldu ya. <laughs> Bunlarla uğraşırken. Evet arkadaşlar, yeni setup'ımız gelmiş olması lazım eve. Birkaç eksikle beraber monitör şu an yok. Monitör sonra gelecek. Hangisi hangisinin anahtarı burada şimdi.
Ondan ikini oraya attık. Monitör sonra gelecek ee, ama monitöre kadar olan kısmı bir setup yaparız belki yakında. Bu da simülatör kanalında olacak. Japonic Simülatör. Bu videonun alt kısmında olur inşallah. S iki binin e, şeyi, egzozu fazla ses çıkarttığından dolayı arka tarafta bir tane arabanın şeyi çalıştı. Alarmı çalıştı. Şimdi o arabanın alarmı ne zamana kadar çalışacak ve aküyü zayıflatacak. Düşününce belki de bizim arabaların başına da öyle bir şey geldi. Çünkü buraya genelde lüks arabalar park ediyor. Adam Lamborghini ile bizimkinin yanından geçse alarm ötecek. Alarm ötünce de alarm ötünce de ne olacak? Akü zayıflayacak, bitecek. Dolayısıyla buraya arabayı bırakınca aslında alarmı kapalı, manuel olarak kapıları kilitli şekilde bırakılırsa herhalde aküye de daha az zararı olur. Evet efendim, Japonic Simülatör kanalının malzemeleri biraz gelmiş. Şimdi bu malzemeleri açacağım. Bu videoyu Japonic Simülatör kanalında ya da Japonic Sim diye değiştiririm ismini. Orada izleyebilirsiniz. Bakalım hangileri <laughs> gelmiş ben de bilmiyorum. Hanım almış hepsini ben dışarıda dolanırken. Japonic ne zaman açılır? Bu videoyu ne zaman Japonya'ya yüklerim bilmiyorum. Ee, belki de şu kutuların açma videosu bu videodan daha önceden çoktan gelmiş olabilir. Ona bir bakın derim. Sizleri Japonic Sim kanalına ya da Simulator kanalına da bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşürüz efendim. Len sarı kız. Len sarı kız. Geldik gene senden. Supra'yı getirecektik. Yarın direksiyon değiştirecektik. Olmadı. Hayırlısı. <laughs>